İstanbul Bahçelievler'deki on beş Temmuz Şehitleri Anadolu İmam Hatip Lisesi'ndeki öğrenciler sadece meslek dersleriyle kalmıyor, teknoloji alanında dünyaya yön verecek adımlar atıyor. Hep birlikte izleyelim. Bahçelievler İmam Hatip Lisesi'nde okuyan öğrenciler yapay zekadan yazılım kodlamasına kadar pek çok alanda yarışmalardan dünya dereceleri elde ediyor.
Ülkemizin milli teknoloji hamlesine katkıda bulunmak amacıyla nitelikli bir eğitim ortamı oluşturuyoruz. Biz bu yolculuğun aslına bakarsanız yapay zeka zirvesinde yapay zeka destekli projelerimizin proje sergisine hak kazanmasıyla başladık diyebiliriz. Bunun ardından ulusal anlamda derecelerimiz geldi robotik yarışmalarda ve bu yurt dışı robotik ekosistemleri tarafından bir ilgi çekti. Bunu, buna binaen de davet mektupları aldık. İlk olarak Güney Kore'de geçtiğimiz Temmuz ayında gerçekleştirilen A I Robo Sports World Cup'ta ülkemizi temsil ettik ve bir kategoride dünya şampiyonluğu, bir kategoride dünya ikinciliği aldık. Ardından dünyanın en prestijli ve ilk diyebileceğimiz robot şampiyonası FIRA'da Kanada'da ülkemizi temsil ettik. Burada da başarımızı bir tık yükselterek iki dünya şampiyonluğu, iki de dünya ikinciliği aldık. Sponsorluk desteği veren Önder İmam Hatipler Derneği'ne ve Y T B Yurtdışı Türkler Topluluğu'na da teşekkür ediyoruz. Şu anda içerisinde bulunduğumuz sınıf özel tasarım bir sınıfımız ve yapay zeka konseptine göre konumlanmış durumda. Burada hem öğrencilerimize hem de yetişkin gruplara, öğretmen gruplarımıza da yapay zeka eğitimleri veriyoruz. Bu anlamda işte Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün Feyza projesi kapsamında eğitimde yapay zeka uygulamaları öğretmen eğitiminin bugün son günündeydik. Burada farklı okullardan gelen öğretmenlerimize yapay zekanın kendi branşlarında ders içerisinde eğitim ortamında nasıl tasarlanabilir? Bununla alakalı farkındalık eğitimi oldu. Uygulamalı bir eğitimdi.
Yani sadece okulumuzdaki öğrencilere ve öğretmenlere değil, aynı zamanda kendi okulunuzun dışında da eğitimlere devam ediyorsunuz çok güzel.
Kesinlikle. Evet. Evet, yani dışarıya da faydalı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Özel tasarım sınıflarla, öğrencilerimizi tetikleyici görsellerin bulunduğu tasarımlarla motivasyonunu arttırmak istiyoruz.
Kanada'da elde ettiğimiz başarıdan bahsetmek istiyorum. Orada ben ekibin kaptanıydım. Team Robotics takımımız. Orada uluslararası FIRA robot yarışmasına katıldı ve orada iki tane dünya birinciliği ve iki de dünya ikinciliği elde etti. Özellikle uluslararası bir yarışma olması, bütün milletlerin, bütün ülkelerin katılmış olması, onlarca takımın katılmış olması ve onlar arasından katıldığımız dört kategoriden de derece elde etmemiz gayet önemliydi bizim için. Çok değerli bir başarı oldu. iki bin yirmi dört Temmuz ayında Güney Kore'nin Seul şehrine gittik. Orada bir dünya birinciliği, bir de dünya ikinciliği elde ettik robot yarışmasında. Onlar da şöyle oldu. Biz bazı projeler yapıyorduk Yapay Zeka Kulübü olarak okulumuzun. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin yaptığı bir zirvede, Yapay Zeka zirvesinde orada sergiledik. Bayağı ilgi gördü. Hatta ondan sonra zirveden sonra Güney Kore'nin Eğitim Bakanlığı'ndan bir ekip geldi. Onlara İngilizce Projelerimizi anlattık, nasıl bir şey olduğundan bahsettik. Onlar beğendiler projelerimizi. Normalde bu Güney Kore'de gerçekleşen yarışmaya katılmak için bir ön eleme oluyor her bir ülkede ama biz davetiye ile Türkiye'deki elemelere katılmadan direkt oraya gittik bu projelerimizin sayesinde ve gelen ekibin beğenmesinden dolayı diyeyim. Orada işte bu davetiyeyi aldık, hazırlanmalara başladık. Ekibimiz gerçekten çok iyiydi bu anlamda. Çok şükür katıldığımız üç kategoriden ikisini de derece elde ettik. Bir dünya birinciliği, bir de dünya ikinciliği. Derece elde ettiğimiz kategoriyi geldik şimdi Kanada'da dünya birinciliği elde ettik. Çok güzel bir başarıydı. Bizim için de uluslararası arenada ilk gidişimiz, ilk katılımımız ve ilk başarımızdı. Yani sonuçta İmam Hatip'ten bahsederken bazıları, işte İmam Hatip'ten çıkanlar ya cami imamı olur ya da işte hoca olur vesaire vesaire gibi bir ön yargı oluşmuş durumda diyelim. Yani bizim okulumuzdan, yani İmam Hatiplerden daha doğrusu mühendis de çıkabilir, bilim insanı da çıkabilir. Biz daha lise öğrencisiyken dünya birincisi olduk robot anlamında. Yani ben Kur'an yarışmasında birinci olduk falan demiyorum burada. Yani bunu demek istiyorum. İmam Hatip öğrencileri sadece İmam Hatip dersleri ya da meslek derslerinin üzerinde yoğunlaşmış, yani mektep gibi bir okul halinde gözükmesi, yani bir ön, bu tarzda bir ön yargı var diyelim. Aslında buradaki öğrenciler hem meslek dersleri hem dini anlamda eğitimlerini görüyorlar. Hem de onun yanında işte yine fen dersleri olsun, işte teknoloji dersleri olsun, bu tarz çalışmalar olsun. Bu anlamda da kendilerini geliştirmeye devam ediyorlar. Yani bu sizi kısıtlamıyor. Tam tersi hem bu anlamda hem bu anlamda sizi, sizi zenginleştiriyor. Bununla gurur duyduk ve inşallah hem İmam Hatip okullarında hem Türkiye'de en iyi şekilde temsil etmeye devam edeceğimizi umuyorum diyeyim.
Ben ekibe genellikle yazılım alanında destek sağladım. Bizim D R C Explorer kategorisinden özellikle destek sağladım. Oraya gittiğimizde de üç farklı kategoriden katılmıştık zaten. O kategorilerden güzel başarılar elde ettik. Birincilik, ikincilik, bir kategoride dünya şampiyonluğu, iki kategoride de dünya ikinciliği elde ettik. Okuldaki öğretmenler ile yazılım yaptım. Ve zaten bu kendi araştırmalarım da var. Çünkü tamamını okulda görmüyoruz veya robot için gerekli olan yazılımların tamamı okulda gösterilmiyor. Onun için ekstra olarak ben de araştırma yaptım. Kanada'da derece elde ettikten sonra tekrardan Güney Kore'ye davet edildik ve yaz tatilinde inşallah Allah nasip ederse Güney Kore'de olacağız tekrardan.
dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Hazırlık okudum İngilizce ve teknoloji olarak. Burada Kanada'da A-Sports kategorisinde bulunmaktaydım. Kategoride tasarımda, yazılımında ve mekaniğinde, yani her alanda ilgilendim.
İngilizce ve teknoloji hazırlık okumuş onuncu sınıf öğrencisiyim. Kanada'da gerçekleşen FIRA turnuvasında Splinter takımının mekanikçisiydim. Aynı zamanda dünya şampiyonu olduk takımımızda.
Okulumuzun teknoloji İngilizce hazırlık okumuş dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Ben de okulumuzda teknoloji takımlarına katkıda bulunuyorum. Kanada'ya O-Sports takımında katıldım. Daha çok mekanik alanda görev yaptım. Genel arkadaşıma kod kısmında birazcık yardımım dokundu. O kategoride ikincilik elde ettik. Okulda kendim kurduğum bir tane insansız sualtı sistemleri takımım var. Oranın da kaptanlığını yapıyorum. Bu yıl Teknofest'te teknik yeterlilik aşamasını başarılı bir şekilde geçtik. Şu anda önümüzdeki kritik tasarım raporu için hazırlanmaya başladık. Ondan sonra final aşaması olarak bir video yükleyeceğiz robotumuzun çalışına dair. Ondan sonra inşallah finallere katılacağız.
Mayıs ayında bu yıl üçüncüsünü Planladığımız Uluslararası Bilim, Teknoloji ve İnovasyon Festivali gerçekleştireceğiz. Bu yılda farklı milletlerden kardeşlerimizi ağırlayacağımız, teknoloji aşığı gençleri bir araya getireceğimiz büyük bir etkinlik planlıyoruz. Bu etkinlik içerisinde nitelikli sunumlar, eğitim ve yapay zekanın birleştirildiği paneller, yurt dışından akademisyenlerin katıldığı. Bu programın ardından öğleden sonra eş zamanlı olarak proje sergisi, burada yine yabancı ülkelerden gelen öğrenci ve öğretmenlerin gerçekleştirdiği projeler de var. Fikir yarışması, proje yarışması, robot yarışması, roket challenge yarışması ve atölyeler düzenliyoruz. Bunların hepsini eş zamanlı olarak gerçekleştiriyoruz. Ardından bu yarışmaların tamamında elde edilen dereceleri ödüllendiriyoruz.
Okulda robotik kodlamalar ve robotların yapımı için özel sınıflar da inşa edildi. Bunlardan bir tanesi de Ar-Ge çalışma alanı. Şimdi orayı göreceğiz.
Bu robotumuz da Kanada'da dünya ikinciliği elde eden robotumuz. Robotumuzdan kısaca bahsedecek olursam şurada aşağıda bulunan renk sensörleriyle yerdeki siyah çizgiyi algılıyor ve siyah çizginin sağında veya solunda bulunan renkleri algılıyor. Ondan sonra renk mesela yeşilse şurada önde bulunan parça ile kutuyu itiyor ve tekrar geri geliyor. Eğer morsa alana gidip daire çiziyor veya işte kırmızıysa halter kaldırıyor şuradaki aparatıyla beraber. Farklı bir renkse de dart atıyor.